İddiaya göre Bulgar iş adamını takibe alarak İstanbul'dan Edirne'ye gelen iki şüpheli, Kapıkule güzergahında bulunan bir tesiste Bulgar iş adamı P N ve D Z'yi kelepçe takarak kaçırmaya çalıştı. İş adamlarını kaçırma girişimi ise an be an güvenlik kamerasına yansıdı. Bu sırada iki şüpheliye karşı koyan Bulgar vatandaşlar otomobile binmemek için direndi. Çıkan arbedeye tesiste bulunan vatandaşların da müdahale etmesiyle birlikte linç edileceğini anlayan iki şüpheli otomobile binerek kaçtı. İhbar üzerine otomobili takibe alan polis ve jandarma ekipleri Edirne'nin Süloğlu ilçesine bağlı Geçkinli köyünde otomobili terk edilmiş durumda buldu. Jandarma ekipleri kaçan şahısların yakalanması için köyde ve Yunanistan sınırında geniş çaplı arama tarama faaliyetleri başlattı. Köy halkı ise şüphelilerin evlerine gizlenme ihtimalinin olabileceği korkusuyla tedirgin oluyor. Köy sakinlerinden Sezai Çalda yabancı kişileri köyde gördüğünü belirtti.
Ben evden yola çıktım. Ve onlar iki kişi de yolda gidiyordu ama nedir, neyin nesidir bilemem ki. Gidiyorlar, küküler yolun boyunca gidiyorlar. Çıkmamışlar. Benim evimin önünden geçer gördüm, gidiyorlar. Ben de geldim buraya aşağı camiye. Araç da burada. Buraya bırakmışlar. Vallahi böyle bir olay yaşamadık ki, görmedik de ne bileyim neyin nesidir.
Fikret İnan, köylerinde çok sayıda jandarma aracının devriye attığını görünce tedirgin olduğunu ifade etti.
Saat üç sıraları burada jandarmanın yoğun olduğu bir hareketlilik gördük. sekiz on tane jandarma arabası burada. E biz de olaya vakıf değiliz, soruşturduk. İşte Kapıkule'den başlamış olayın başı, aracı burada durdurmuşlar herhalde. Buradan adamlar aracı durdurunca yaya kaçmışlar. İşte köyün içinde olduğunu tespit istediler, söylüyorlar jandarma. E dışarı çıktığını görmemişler. Orada kamera, şey, kameralar var. E, köylü tedirgin. Acaba ne olur, ne gider, nedir bunlar, kimin nesidir, sıkıntılı insanlar mıdır? Onun için köy halkı olarak tedirginiz yani. Yoğunluk var, jandarmalar geziyorlar, eve varıyorlar, sokaklara geziyorlar. E, köy girişlerinde şey var, tutmuşlar yolları. Hani insanlar tedirgin.